Ne güzel bir grup var. Hem de tam dibimizde. Ben şuraya gideyim.
Beni bayıltan bu.
Bir kişi kaldı, onu da alsam.
Büyük ihtimal içeride arkadaşlar.
Hepsini aldım. İzliyor muydun?
Hı hı.
Dördünü aynı anda aldım ben. Beklersen alacaklar en sonda. Ha, bu neydi ya? Nereden sıkıyorlar bunlar? İyi de ben görmedim ki onları.
Bir kayanın arkasındaymış.
Ölüm tekrarına bakacağım. Ben onları görmediğim için.
Abi kıyafetini atsana bir numaralı. Hiç böyle havalı kıyafet giyme. Adamsın. Kıyafetin hakkını vereceğim söz. O abi o daha iyiymiş ya, onu ver ya.
Olmaz abi, bir kereydi. Zaten genelde böyle yapıyorum. Kıyafet isteğini veriyorum. Sonra üstüme maskarayı giyiyorum.
Maskara daha maskara mı onun adı?
Evet.
Parayla mı alıyorsunuz?
Bir kısmı öyle.
Evet abi.
Almıştık.
Bende de çok değerli bir silah varmış ama ne işe yarıyor bilmiyorum.
Neymiş silahın ismi?
Buz diyarı M dört on altı.
Buz diyarı mesela sandıktan ücretsiz çıkıyor. Adamlar indi buraya.
Evet.
Silah.
Abi,
Sıfır silah. Lan bot gibi adam ama
abi,
Marked a location.
silah yok. Aldınız mı adamları?
abi öldürdüm.
O zaman lootlanabiliriz. Ya normalde iPad'de altı parmak idealdir. beş parmak daha seridir.
Kaç nesil abi? Kaçıncı nesil?
on bir.
O iyiymiş. Fiyatı beş milyar var mı?
Değişir. Alış, alış şekline göre değişir.
He.
Kime deniyor? Biri deniyor, dikkat edin. Bence
Abi adam.
benim diğer kili çaldı ya.
Enemies ahead!
He. Birini aldım. Kaldırıyordur arkadaşını. Ha, üçüncü leşim de geldi. Nereden geldiyse.
Abi burada bekle.
O.
Bekle abi bekle.
Buradaki bitti. Sen neredesin? Gelip kaldırayım seni. Ha, kaldırıyor mu? Tamam.
Kaldırıyorum ben, kaldırıyorum.
Tamam, ben burayı temizledim. Adamlarda ne arasam var yani.
Abla al sana kit attım.
Bu adamlarda iyi loot var. Gelen gelsin.
Abi sen nerede çatıştın?
Neye?
Nerede adam vurdun sen? Ben görmedim hiç.
Adamlar tepede sizi alırken ben kar- karşıdan geçtim.
Enemies ahead!
O silah sesi var abi. Abi adam tam ortada. Abi burada dur abi.
Bir saniye. Birine bu sıktım baya da. Düşmedi.
Zeynep abla beni kaldırsana.
Senin gittiğin binanın üstündeler.
Abi ben buradayım, geldim.
Tamam gel gel pencereden gel. Şu tam benim olduğum yere gel. Bomba atmadan kaldırayım. Karşı binaya bomba atın. Karşı binaya, adamların sıktığı binaya bomba atın.
Hadi bekliyorum. Geliyor.
Yapma be.
Bekle abi, onların ağzına ağzına vuracağım.
Bakta kalmış adam. Sıkıyor mu diyemiyor.
Abi bir işaret atsana bak.
Ön binada tam olarak nerede bilmiyorum.
Burada burada bu binada.
Kaçıncı katında?
Abi bomba attım Zeynep abi, bomba attım.
Tamam.
Üçüncü kat. Üçüncü kat.
Kaç kişiler?
Tek kişi gördüm.
Bombayı kim çekti?
Geliyorum.
Üçüncü kat.
Kim deniyor lan bana?
Dışarıdan deniyorlar.
Çekil önümden.
Birlikte çıkın.
Dışarıdan deneyen var, dikkat et. Haydi.
Adam nerede?
Adam kaçmış. Ya da aldılar adamı. Gel abi gel. Gel buraya.
Oha abi ya.
Karşıdan deniyor biri. Biri sağlam deniyor. Ya hiledir ya da güzel oynuyor.
Gel. Bak şimdi ne yapacağım bunlara. Bak şimdi. Abi bu adam nasıl değil mi?
Çok sağlam. Çok sağlam deniyor adam. Ha, nereden?
Bence yer değiştirin.
Yer değiştireceğiz de.
Ya bir görsem nerede olduğunu.
Bomba geldi.
Bomba yok.
Bina değiştirmiş adam. Gel bana doğru. Gel. Büyük binaya gel.
Adam
Oha. Oha.
Ya yatması lazımdı ya.
Abi
Watch out! Marked a location.
Petrolün orada abi.
Marked a location.
Sen beni kurtarma ya. Çok bayıldım. Bir de bu binada abi.
Watch out! Watch out! Marked a location.
Eski binada.
çatıda adam var.
Bak iki biraz çıkıyor.
Marked a location.
La oğlum bir dur yerinde lan.
Abi sen iyi oynuyorsun ha.
Arkadaşını kaldı.
He?
Arkadaşını kaldıracak.
O binada bak.
Gördüm onu da. Hareket halinde olduğu için sprey yeme yemiyor.
Burada duvar var, sıkma.
Biraz yedi sanki.
Burada.
Hadi çıkın binadan. Alan geldi o binaya.
O diğer sise geçti.
Karşıda hala biri var.
Alan sana geliyor. Tepeden sıkmasınlar.
Bayılta bayılta yoruldum ya.
Onları kaldırdılar.
O öldü. Leşi geldi. Ne güzel. Böyle ya sık. Nerede olduğunuzu bilelim.
Alana girmen gerekiyor.
Gireriz her türlü alana.
Düşeriz. Sağdaki binaya girsene.
Dur bir dakika, adamın nerede olduğunu bileyim. Bu binada adam var.
Hmm. Dikkat et.
Güzel deniyor biri. Vallahi affedemem, kusura bakma.
Yanındakine dikkat et. Alan geliyor.
Arkadaşı var. Sana
Hı?
Sana var. Hadi
Nasıl taktikti? <laughs> Bakalım.
alana gitmen lazım.
Gideceğim. Onlar da beni dışarıda bekliyor zaten. Hadi gel diyorlar bana.
Aha tam karşında. Petrolün arkası. Ne yapıyor salak?
Diyor ki beni beni öldürme diyor.
Salak. Adam
İşte bu atılır be. on iki leş. Çak.
bin beş yüz otuz sekiz hasar.
Ee. Ha, canım acayip az.
O gerizekalı sana sıkamadı.
He?
Gerizekalı sana sıkamadı.
Aynen. Sıktı da iyi sıkamadı. Yani.